Ç P N Akademi'ye hoş geldiniz çocuklar. Ben Hakan Hoca. Bugün rasyonel sayılarda sıralama ile ilgili sorular çözeceğiz çocuklar. Haydi başlayalım. Arkadaşlar bir önceki e, videomda ne demiştim? Arkadaşlar eğer payla payda arasındaki farklar eşitse biz burada kesir, basit kesir mi, bileşik kesir mi ona bakıyorduk. Arkadaşlar bakın on bir ile on dokuz arasındaki fark eşit. otuz yedi ile kırk beş arasındaki fark eşit, sekiz yani. Buradaki farklar da eşit, sekiz. Peki bu kesirlerin üçü de basit kesir değil mi arkadaşlar? Basit kesir. O zaman basit kesirde ne diyorduk arkadaşlar? Aralarındaki farklar eşitse payı ve paydası küçük olan en küçük oluyor. Yani A en küçük, sonra B geliyor, sonra C geliyor. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Payla payda arasındaki farklar aynıysa, eğer kesirler basit kesirse payı küçük olan en küçük oluyor. Bakın on bir A, sonra B geliyor, sonra C geliyor ve çok güzel bir teknik arkadaşlar. Bakın buraya bakalım. Aradaki farklara bakalım iki. Aradaki farklar iki. Aradaki farklar iki. Arkadaşlar peki bunlar bileşik kesir değil mi? Evet. O zaman payı büyük olan daha küçük oluyor diyorduk. Payı büyük olan daha küçük oluyor diyorduk. O zaman A en küçüğü, sonra B geliyor, sonra C geliyor arkadaşlar. Bileşik kesirde unutmayın bakın. Bileşik kesirde ne diyorduk sevgili gençler? Kesirde eğer ki eğer ki pay ile payda arasındaki arasındaki farklar aynı ise payı büyük olan en küçük oluyordu. Payı büyük olan büyük olan en küçüktür. En küçüktür sevgili arkadaşlar. Tamam sevgili arkadaşlar. Peki buna bakalım. Bakın burada payla payda arasındaki farklar eşit değil. Arkadaşlar isterseniz bakın. Payla payda arasındaki farklar eşit mi? Hayır. Bakın elli bir ile on üç arasındaki fark eşit değil. Bakın altmış üç ile on yedi arasındaki e, fark da eşit değil. altmış dokuz ile on dokuz arasındaki farklar da eşit değil. Peki bunları nasıl yapacağız hocam? Aralarındaki farklar eşitse pratik yol verdiniz ama peki eşit değilse ne yapacağız? Arkadaşlar burada bakın on üç yazsak, yani buraya bir sayı yazacağım arkadaşlar. Yani buraya mesela üç yazsam, dört yazsam elli iki olur. Bakın dört yazarsam, dört yazarsam dört kere on, elli iki. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Bakıyorum arkadaşlar elli iki. Eğer bir çıkarırsam elli iki, elli bir bölü on üç. Peki B sayısı arkadaşlar on yedi yazsam, dört yazsam aynısını verir mi arkadaşlar? dört. dört yazsam dört kere on yedi altmış sekiz. Burada beş olur. Peki burası C sayısı dört yazarsam arkadaşlar şöyle on dokuz. Bakın yetmiş altı. on dokuza dört çarpın yetmiş altı. yetmiş altıdan arkadaşlar altmış dokuzu çıkarın. yedi bölü on dokuz olur. Şimdi hepsi dörtten çıkarılıyor arkadaşlar ama burada farklı bir şey daha farklı bir şey yapabiliriz. Peki çıkarma yaptığımızda tamam hepsi dörtten bir sayı çıkarıyoruz ama sonra bunları eşitlememiz lazım. Sıkıntı olabilir. Peki mesela bir şeyle toplasak mı arkadaşlar acaba? Yani on üç eklesem, yani on üç gibi bir şey eklesem ne yapalım? on üç yapsam arkadaşlar buraya mesela kaç yazsam? üç yazsam, yani toplama olarak yapsam üç. dört yazdığımda elli iki oluyor. üç yazsam mesela üç artı otuz dokuz. Arkadaşlar otuz dokuz on iki oluyor değil mi?
Bakın üç ile on üçü çarpın otuz dokuz, on iki ile toplayın kırk dokuz, elli bir. Mesela bunu deneyelim. B. Buraya da üç yazalım yine. Sevgili arkadaşlar elli bir olur. Yani on yedi paydası. üç yazdığımda bakın üç kere on yedi elli bir. elli bir. O zaman buraya kaç yazmam lazım? altmış üç olabilmesi için elli bir, altmış üçten elli biri çıkarın arkadaşlar. iki, on iki değil mi? on iki olur. Peki buraya bakalım arkadaşlar. C sayısı üç artı şöyle yazsak on dokuz. elli yedi olur arkadaşlar. Buraya da on iki yazmam lazım. Doğru mu arkadaşlar? Bakın otuz dokuz. on iki ile toplayın otuz dokuzu. Arkadaşlar kırk dokuz, elli bir bölü on üç. üç yazdığımda elli bir. on iki ile toplayın elli biri. elli biri on iki ile toplarsak altmış üç bölü on yedi. Bakın burada elli yedi, on iki ile toplarsak altmış dokuz bölü on dokuz. Hepsi üç ile bir sayıları topluyoruz arkadaşlar. üç ile sayıları topluyoruz. Peki hepsinde bakın dikkat ederseniz arkadaşlar şu yukarıya hiç baz, e, almayın. Bakın hepsinde zaten üç var. Hepsinde üç var. Aa arkadaşlar bakın on iki paylar eşit. Paylar eşitse sevgili arkadaşlar şunlara bir bakar mısınız? Payların hepsi on iki. Paylar eşitse paydası küçük olan büyük oluyordu. Mesela burada üçe büyük bir sayı ekliyorum. Yani burada bir kere aslında bence en büyük sayı A. Zaten üçler var. üçleri hiç almaya bile gerek yok. Zaten üç hepsini ekleyeceğimiz için üçleri almaya gerek yok. O zaman bir kere on ikiyi on üçe böldüğümüzde on ikiyi on yediye bölüyor, on ikiyi on dokuza bölüyor. Bir kere A sayısı en büyük. Sonra arkadaşlar B sayısı geliyor, sonra C sayısı geliyor ve güzel bir örnek oldu. Arkadaşlar bakın ben de ilk başta hemen çözemedim. Yani dört yaptım. Bunlar farklı çıktı. Dedim ki çıkararak yapmayalım. Sonra toplayarak yapalım dedim. Toplayarak yaptığımda evet yukarıların aynı olduğunu gördüm ve şu sayıların hepsi de aynı olduğu için rahat bir şekilde sıralama yapabildim. Arkadaşlar bugünkü konumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostluklar.